La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah, Hasbi Rabbi Cellallah, birdim Allah illallah. Aşk beni etti zebun, ne yamanmış bu füsun. Derdi aşkla gece gün, peşti çeşmim oldu. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah, Hasbi Rabbi Cellallah, birdim Allah illallah. Kalksın hicran aradan, vuslatın ver cavidan. Merhamet et gel ana, kaptım bir yaradan. La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah, Hasbi Rabbi Cellallah, birdim Allah illallah.
Efendim merhabalar. Cümlenizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bir hoyratımızda Türk insanı ne güzel söylemiştir. Dolan gözler, dolan gözler, dolanmış dolan gözler. Bana derler ağlama, durmuyor dolan gözler. Sevgili dostlar, göz niye dolar? Hasretten doğar, üzüntüden doğar, sevinçten dolar. Bu göz dolması yahut ağlamakla ilgili Hazreti Mevlana şöyle buyuruyor. Allah aşkıyla ağlayan göz ne mutlu gözdür. Allah aşkıyla yanıp tutuşan gönül ne mübarek bir gönüldür. Hem soy hem de ahlakça Yüce Peygamberimiz'in izini izleyenlerden bir hak dostu, o da şöyle buyuruyor. Bu yolda ilerlemenin şartlarından biri de gözyaşlarının yanaklardan süzülmesidir.
Evet, dolan gözde yaş durmaz ve gönül sahibi bir yolcu konaktan hoşlanmaz. Çünkü yollarda olur olmaz duraklarda, istasyonlarda oyalanırsa menziline, maksuduna gecikmiş, sevdiğine kavuşması uzamış olur. Varacağı son menzili iyi bilen insan elbette ara istasyonlarda oyalanmaz. Muhammed İkbal'in dediği gibi gönül yolcusu konaktan hoşlanmaz vesselam. Sevgili dostlar, böyle bir gönül sahibi olmak ve baştaki hoyratta söylendiği gibi durmayan, dolan gözlere sahip olmak ve ulvi, güzel, yüce şeyler için gözyaşı dökmek demek ki çok büyük saadet. Bu konuda Abdülkadir Geylani Hazretleri de şunları bize tavsiye ediyor. Eğer aynı konuda acziyetini kabul ederek ihtiyaç içinde alnını secdeye koymuyorsan, eğer pişmanlık gözyaşları göz pınarlarından aşağı yağmıyorsa, senin günlük hayat bahçende zevk çiçeklerin açmayacaktır. İnsanlık bahçesi senin maksuduna uygun, verimli hale gelmeyecek demektir. Sabır dalları, rıza yaprakları açmayacak ve ünsiyetin, Allah'a yakınlığın, dostluğun hoş kokularını yaymayacak, yakınlık meyveleri taşımayacaktır buyuruyor. Allah korusun. Cümlemize bu saadete ermek niyazıyla selam ve saygılarımı sunuyorum efendim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.